Annenin havar çığlıkları altında ismini soranlara Estirki Nizanım dedin mi hiç? Bir gece yarısı evin basıldı mı senin? Annen Kürtçe müzik kasetlerini toprağa gömdü mü? Abinin hiç gidip bir daha gelmediği oldu mu? Bir sabah ezanında köy meydanında toplatıldın mı? Size akşama kadar müsaade, defolun gidin diyen oldu mu? Yakıldı mı köyün? En sevdiğin kuzun da kaldı mı yangınlarda? Sen de terk ettin mi toprağını, taşını, suyunu, kuzularını? Senin de baban negri kuremin, negri eme vegerin rojeki dedi mi? Kan döktü mü gözlerin, sonra şehirlerde karo diyen oldu mu? Annenle sokak sokak ev ararken Kürde vermiyoruz kiraya diyen oldu mu? Sen de yaşadın mı yoksulluğu iliklerine kadar? Sahibe, sen de aşık oldun mu çocukken bir Türk kızına? Konuşmak istediğinde dilinle alay edildi mi? Okulda andımızı okurken seni de sardı mı çılgın duygular? Ama ben Kürdüm diye bağırmak istedin mi? Seni çeviren polisler alın bunu, kaşları yapışık, Kürt olduğu her halinden belli dediler mi? Dövüldün mü ölürcesine karakollarda? Ah ah, soracak çok şey var da son olsun. Sahibe, sen hiç terör oldun mu?
Cihane min xwendevan bû, pir zîrek û pakrewan bû, pir zîrek û pakrewan bû.